Herkese merhaba, ben Berk. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Stick War Legacy deneylerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda da geçen videoda olduğu gibi iki tane deney yapacağız. Ve bunu ölüler kategorisindeki canavarlarla yapacağız. Burada bir tanecik Spartalı geliyor bu arada. Şunu basalım. Tamam, kaçtı. Bir iki almışım şu şeylerden. <laughs> Öncelikle 16 tane nasıl diyeyim atlayan bir tane zombi var. Onunla yapacağız bunu. Bir de onların arkasına 16 tane garip bir tane zehirli, ne o ya? <laughs> Et mi ne işte, ondan atan zombiler kullanacağız. Şimdi ben bu kılıçlı arkadaşlarla final boss'unu çağırmaya çalışacağım. Şuradan hızlandıralım. Siz de hızlanın. Sanırım hazırız. Saldıralım. Okey. Boss'u çağırdık. Şimdi ben şunları hazırlamam gerekecek. Wops, başlamışız. Evet, bu hızlı oldu baya. Ben de arkasından vurayım. Adamı zehirledik, bana uyarı veriyor. Okey, sanırım benim bırakmam lazım. Başarısız olabilirler. Oh. Bu bayağı güçlü. Oha, uçtu, takla attı adam. Wops. Evet, bu savaşta da sanırım dev arkadaşımız aldı. Güzel. Sıradaki deneye geçelim o zaman. Evet, bu sefer de iki tane dev zırhlı zombimiz var. Onlar kapışacak final boss'uyla. Bunun daha çekişmeli olacağını düşünüyorum.
Madencileri birazcık fazla basmışım sanırım, gidiyorlar karşı base'e. <laughs> Ölecekler. Hadi saldıralım. Madencileri kurtaramadık. Hayır. Okey, birazcık fazla kılıçlı kaldı ama final boss'u onları öldürebilir. İki tane devimizi de bastım şu an. <coughs> Evet, buradalar. Onlar zaten hasar bile vuramadan ölecek. Burada da devlerimiz geliyor. Hadi bakalım. İkisinden birisini seçmeyi düşünmüyorum. Botlar kapışsın. Ama seni birazcık geri mi çeksek? Gerçi seçemiyormuşum bile ben. Hadi bakalım. <clears throat> Güzel gidiyor ha. <laughs> Final boss'unun canı yarıya inmek üzere. Aralarında yengeç var bu arada. Mavi kan akmış. Ahtapot muydu ya? Hangisiydi o? Ya yengeçti ya ahtapottu ama mavi kan çıkıyordu onlardan. Evet. iki tarafında canı yarıya geldi neredeyse. Hatta neredeyse değil. Direkt yarıya geldi. Ama final boss'unun sanki birazcık daha az. Çok yakın. Sanırım final boss'u ölecek.
Oo. Final boss öldü. <laughs> Ucu ucuna çok iyiydi bu arada. Bundan gerçekten zevk aldım yani. Aşırı iyiydi. Canlara bak. Okey. O sıra. Madem ana menüye geçelim. Sen mızrağını sapla kardeşim. 50. kez görüyoruz aynı sahneyi. Tamam. Ana menüye geçelim. Tamamdır. O halde burada bu videonun sonuna gelelim. Bundan sonraki Stick War Legacy deneyleri videosu bu serinin son bölümü olacak. Umarım eğlenmişsinizdir. Discord'umuza gelmeniz bizi çok mutlu eder. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.